Niyet et olsun. Ne kadar sık duyuyoruz bu cümleyi, farkında mısın? Nedir niyet? Yeni nesil bir kandırmaca mı? Yoksa çok büyük bir güç mü? Bu videoyu izlediğine göre niyetin gücüne sen de inanıyor olmalısın. Ama yine de aklında soru işaretleri olabilir. Neden bazı niyetler gerçek olurken bazı niyetler olmuyor gibi mesela? Ya da nasıl niyet etmek lazım? Nedir niyet? Bunları daha detaylı öğrenmek istiyor olabilirsin. Ben de bugün niyetten bahsedeceğim. Yogik aslında bakış açısıyla biraz niyetin ne olduğunu anlatacağım sana. Niyet kelimesinin karşılığını Sanskrit dilinde ararsak eğer karşımıza çıkacak olan kelime Sankalpa kelimesi olacaktır. Sankalpa kelimesi aslında iki tane kelimenin bir araya gelmesinden oluşuyor. Bunlardan ilki san, yüce gerçeklikle kurulan bağ demekken kalpa yemin anlamına geliyor. Yani bunun ikisini birleştirdiğimizde, yani sankalpa dediğimizde yüce gerçekliğe gitmek için edilen yemin demek. Ne kadar büyük, ne kadar altı dolu bir cümle aslında, değil mi? O zaman sankalpa bu kadar büyük bir şeyi, bu kadar kapsamlı bir şeyi ifade ediyorsa emin ol üzerine düşünmeye de, üzerine konuşmaya da, üzerine çalışmaya da gerçekten değecek. Yemini, niyeti veya sankalpayı bir tohum gibi düşünebilirsin. Biz bir şeye niyet ettiğimizde aslında bir tohum ekiyoruz. Ve istediğimiz şey o tohumun filizlenmesi ve hatta çiçek açması hayatımızda. O zaman bir tohum yetiştirmekten örnekleyerek anlatmak istiyorum sana niyeti. Bir tohum yetiştirmek için temelde 3 faktöre dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan ilki doğru tohum seçmek. Nedir doğru tohum? Nedir doğru niyet? Önce buradan bahsederek başlayalım. Genellikle biz bir niyet edeceğimizde, ki bunu genellikle yeni bir yıl başlangıcında yaparız. Veya bizim hayatımız için önemli olan bir zaman diliminde yaparız. Veya değişmeye, dönüşmeye ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda niyetler tutarız, niyetler gelir aklımıza. Ama bu niyet cümlelerine baktığımızda genellikle şunu, şunu, şunu istiyorum diye kurulmuş cümleler çıkacaktır karşımıza.
İstemek, istiyorum demek en derindeki temel arzu değildir aslında. O daha çok egonun istediği, egonun arzuladığı şeyi ifade eder. Ama onun altında yatan, asıl doldurulması gereken, belki asıl dönüştürülmesi gereken çok daha yüce, çok daha derin bir gerçeklik vardır. Doğru tohumu bulmak aslında o en derindeki şeyi bulmaktır. Peki nasıl bulacağız en derindeki şeyi? İlk önce kurduğumuz o ana niyet cümlesine, yani o egodan gelen cümleye bakmak gerekiyor. Diyelim ki bu sene bir şeye niyet ettin. Dedin ki 10 kilo zayıflamak istiyorum. Ve şimdi biz bu ilk kurduğun cümleye sorular sormaya başlıyoruz. Sorularımız neden kalıbıyla oluşan ve bizi bunun içinde daha çok düşünmeye sevk eden sorular olacak. Neden 10 kilo vermek istiyorsun? Çünkü aynaya baktığımda kendimi beğenmek istiyorum. Peki neden aynaya baktığında kendini beğenmek istiyorsun? Çünkü böylelikle daha rahat hissedeceğim. Aynaya baktığımda hoşuma gidecek. Dışarı çıktığımda insanların yanında daha rahat hissedeceğim. Peki neden aynaya baktığında hoşuna gitmek istiyorsun veya neden başka insanların yanında daha rahat hissetmeye ihtiyacım var? Çünkü bu halimle rahat değilim. Neden bu halinle rahat değilsin? Çünkü kilo verdiğimde kendimi daha rahat kabulleneceğim. Neden kendini daha rahat kabullenmek istiyorsun? Çünkü kendimi kabullenmekte güçlük yaşıyorum, güçlük çekiyorum. Asıl olana, o en kökte olana, o doğru tohuma aslında şimdi eriştik. Elindeki bir meyve gibi düşün. Meyvanın önce kabuğunu soydun. Altından başka bir şey çıktı. O taneleri ayırdın. İçinden başka bir şey çıktı. Bir sıvı belki. Ve ondan sonra onun da ötesine baktığında içinde o minik minik çekirdekleri görmeye başladın. Yani işte o tohuma ancak bu şekilde o katmanları açtıkça, o katmanları soydukça ulaşabiliyoruz. Evet, o ana tohumu bulduk şimdi. Benim sorunum kendimi kabullenmeyle ilgili. O zaman bunu bir niyet cümlesine çevirmem gerekiyor. Niyet cümlesine çevirirken dikkat etmem gereken şeylerden ilki kısa bir şekilde, açık ve net bir şekilde bu niyet cümlesini kurmak olacak. Bir diğer dikkat etmem gereken şey ise niyet cümlesini şimdiki zamana ait kurmam gerekiyor. Yani gelecekteki bir zaman değil, sanki gerçekleşmiş gibi şu anki zamana ait kurmam gerekiyor.
O zaman bu koşulların niyet cümlesi belki şöyle bir şey olabilir. Olduğum halimle kendimi tamamen kabulleniyorum. Ve bu niyet cümlesi aslında işte o ekeceğimiz tohum. Peki bunu yapmazsak ne olur? Hadi bir de tersinden düşünelim. Hiç derine bakmadım. Hiç bu neden, neden, neden sorgulamasının içerisine girmedim. Elimde o kabuğu soyulmamış meyve var. Yani diyorum ki ben 10 kilo vermek istiyorum. İki tane şey var. Bu niyetin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi üzerine. Bir tanesi şu. Niyetin gerçekleşmemesi koşulu. Kendimi kabullenemediğim için kilo vermek istiyorum. Çünkü kilo verdiğimde kendimi daha çok kabulleneceğime inanıyorum. Ve ben bunun için yapmam gereken adımları yürümeye başladım. İşte dikkat ediyorum yediğime, içtiğime, daha çok hareketli olmaya çalışıyorum vesaire vesaire. Ve benim karşıma bir şey çıkıyor. Belki bambaşka bir olay. Ve o olayın içerisinde kendimi kötü hissediyorum ve o olay benim kendimi kabullenmemle aramda tekrar bir set, tekrar bir duvar örüyor. Ve o aşamada ne oluyor biliyor musun? Kendimi daha iyi hissetmek için açıyorum buzdolabının kapağını ve bulduğum bol kalorili, belki çok tatlı, ne varsa kendimi o anlık iyi hissettirecek şey, onları başlıyorum yemeye. Ve bu ne oluyor biliyor musun? Benim yüzeysel niyetimi de bozmaya başlıyor. Bunları yedikten sonra kendime öfkeleniyorum. Ben 10 kilo vermeyi niyet etmiştim ve ben bunu yapamadım. Bu benim kendimi kabullenmemi çok daha olanaksız, çok daha imkansız bir hale getiriyor. Ve belki daha çok bozuyor kendimle olan ilişkimi. Veya niyeti gerçekleştirdim, hiç böyle bir şey olmadı. İşte duygusal yeme bozukluklarına düşmedim. Çok dikkat ettim, her şeye 10 kilo verdim. Ama benim temeldeki amacım kendimi kabullenmekti ya. O 10 kiloyu verdiğimde bu sefer kendimi hala eksik hissettiğim, kendimi hala eksik gördüğüm için, belki birkaç gün o kiloda olduğum için çok mutlu olacağım. Ama bu sefer kendimi kabullenmemin önünde set kuracak başka başka şeyler bulmaya başlayacağım. Çünkü iç sesim diyor ki bana hala sen eksiksin, sen eksiksin, tam değilsin, kendini bu halinde kabullenemezsin. Belki o zaman o kadar kilo verdiğim için çöken yüzüme takmaya başlayacağım. Belki sarkan cildime, derime, belki bambaşka bir şeye.
Ama ne olacak biliyor musun? O niyet nasıl yüzeyselse elde ettiğim sonuç da geçici ve yüzeysel kalacak. O zaman o tohumu bulmak özellikle bizim için çok önemli. Ki aslında yaşam nedir, niye yaşarız sorusunun cevabı belki de ruhsal olarak olgunlaşmak, yani o tekamül denilen şey. Ve o kök kısmı bulduğunda, gerçekten o tohuma eriştiğinde neyi bulmuş oluyorsun biliyor musun? Ruhunu olgunlaştırmak için atman gereken adımı bulmuş oluyorsun. Yani bu bedeninde de değişikliklere sebep olacaktır mutlaka. Belki bu niyet senin gerçekten o kiloyu vermene vesile olacaktır. Bu da sana iyi hissettirecektir. Ama çok daha önemli, çok daha büyük bir yere dokunacaktır. Nereye? O kendini gerçekleştirme, ruhunu olgunlaştırma yolunda atacağın bir adıma, bir basamağa sebep olacaktır. Hani demiştik ya, o işte yüksek gerçekliğe giden yola, o yüksek gerçeklikte kuracağın bağ, yemin etmekti Sankalpa. İşte bunu yapmak için büyük bir adım olacaktır. Ha, yaşam değişiyor, dönüşüyor. Ruh olgunlaşması bir basamaktan, bir adımdan oluşan bir şey değil. O yüzden hayat içerisinde hep değişen sankalpalar bulabilirsin kendine. Ha, bugün sankalpanın ne olduğunu bulamıyor olabilirsin. O zaman da belki bunu bulmak üzerine bir niyet cümlesi kurabilirsin. Ruhumu olgunlaştırmak için ihtiyaç duyduklarımın farkındayım. Bununla ilgili gelen işaretleri görüyorum gibi bir cümle olabilir bu. Şimdi tohumu bulduk. Doğru tohum elimizde. Peki bundan sonra neye ihtiyacım var? Doğru toprağa, doğru zamana, doğru iklime ihtiyacım var. İkincisi ise doğru toprak, doğru zaman, doğru iklim. Niyeti gerçekleşmesini sağlayan şeylerden bir diğeri de aslında ne biliyor musun? Niyeti yüzeye ekmemek. Yani bilinçli olarak bir şeyi fark edebilirsin, bir aydınlanma yaşayabilirsin, bir şeye niyet edebilirsin. Ama o niyeti gerçekleştirmek için aslında onu bilinçaltına ekiyor olmak çok önemli.
Çok daha derine ekiyor olmak. Onu gerçekten kalple yapıyor olmak. Yani yanına hissini, duygusunu da katarak yapıyor olmak bizim için çok önemli. Peki bilinçaltına ekebilmenin yöntemi ne olacak? Bunun için aslında beyin frekanslarınla bağlantılı olarak doğru anı yakalamaya ihtiyacım var. Aktif bir zihin, işte düşünen, cevap veren, problem çözen bir zihin beta beyin dalgalarına sahipken sen biraz daha geriye çekildiğinde, biraz daha dinginleştiğinde bu beyin dalgalarının frekansları yavaş yavaş düşmeye başlar. Ve onlar düştükçe de aslında bilinçaltına erişimin kapıları çok daha rahat açılır. Alfaya düşer, teta'ya düşer ve bunları bu seviyeye düşürmenin yöntemleri aslında bazen sadece gözünü kapatmaktır. Ama çok daha derine yerleştirmekse amacın, niyeti, bunun için meditasyonu kullanabilirsin. Veya yogik gelenek içerisinde yer alan bir uygulama, bir çalışma var. Adı Yoga Nidra. Belki Yoga Nidra olarak duymuş olabilirsin, belki yogik uyku olarak duymuş olabilirsin veya belki ilk defa bugün duyuyor olabilirsin. O zaman biraz sana Yoga Nidra'nın ne olduğundan bahsedeyim. Yoga Nidra, Shavasana denilen ceset pozu olarak çevirebileceğimiz, yere sırt üstü uzandığın, bedenini tamamen yere bıraktığın ve belli aşamalarla işte bedenini gevşettiğin, nefesini fark ettiğin ve gittikçe gittikçe bilinçaltına açılan kapıları teker teker araladığın bir yolculuk. Yoga Nidra niye yapılır? Yoga Nidra'nın en önemli yapılma sebeplerinden bir tanesi bir sankalpa tohumu ekmektir. Yani bir niyet tohumunu gerçekten olması gereken toprağa eriştirmektir. Başka faydalarına gelecek olursak ise Yoga Nidra gerçek manada bir dinlenme aracıdır diyebilirim. Hatta şöyle bir şey iddia edilir. 1 saatlik bir Yoga Nidra 4 saatlik bir uykuya denk gelir denir. Tabii bu dinlenme gerçek manada uyku değil. Yoga Nidra'da uyumazsın. Şuur açıktır, kendindesindir ama bedeni tamamen bırakmışsındır ve her şeyi tamamen gevşetmişsindir. Ve bu sana belki uyuyarak kazanamayacağın rahatlamayı, uyuyarak kazanamayacağın gevşemeyi sağlayacaktır. Uyuyarak kazanamayacağın diyorum çünkü evet, uyku bizim en önemli dinlenme araçlarımızdan bir tanesi ama bazen zihnimiz o kadar aktif oluyor ki gün içerisinde gece yattığımızda bile o aktivasyonu tam olarak dindiremiyoruz ve bazen sabah kalktığımızda kendimizi çok yorgun hissediyor olabiliriz. İşte Yoga Nidra Bunun ötesini yapmayı, yani gerçekten zihni serbest bırakmayı sağlayan bir yol. Ve bu sayede de bilinçaltına erişmek çok daha kolay oluyor. Yani doğru sankalpayı ekmek için de çok önemli bir yöntem. O yüzden bu videonun hemen arkasına bir de Yoga Nidra kaydı ekleyeceğim ki linkini de buralara bir yere bırakmış olacağım senin için. Yoga Nidra'yı yaparak Sankalpa tohumunu çok daha derine, çok daha aslında doğru toprağa ekebilme imkanına sahipsin. O zaman ne dedik? Doğru tohumu bulacağız. Doğru iklimde, doğru zamanda, doğru toprağa ekeceğiz. Bunun ikisini de hallettik. Bundan sonra gelecek şey ise ne olacak biliyor musun? O tohuma doğru bir şekilde bakmak. Hani o can suyunu verirsin ya tohumu toprağa ektikten sonra. O can suyunu vermek ve arkasından onu düzenli olarak beslemek. O zaman niyet bir sefer yaptığın ve sonra evrene bıraktığın bir şey olarak kalmasındansa onun üzerine çalışmaya devam ediyor olman da oldukça faydalı olacaktır. O zaman ne yapabilirsin? Yoga Nidra'yı düzenli olarak, ki 30 gün boyunca düzenli olarak yapmak benim yapmayı çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bir niyet üzerine. 30 gün boyunca düzenli olarak Yoga Nidra uygulamasıyla beraber yeniden sankalpanı ekebilirsin. Ve bununla beraber yine bilinçaltına en kolay ulaşabileceğin zamanlar için bu sankalpa cümleni, yani tohumunu sabah uyanır uyanmaz tekrar bir hisle, ama bunun içine duyguyu da eklemek, yani o hissi de eklemek, kalpten bir şekilde söylemek çok önemli. Tekrar edebilirsin. Yine bilinçaltına kolay ulaşabileceğin zamanlardan bir tanesi uykudan hemen önce bunu yapabilirsin. Veya meditasyon pratiği varsa zaten günlük yaşantının içerisinde meditasyonlarında bu sankalpayı tekrarlayabilirsin. Bazen sankalpa değişebilir, evrilebilir, yeni bir sankalpa doğurabilir. O zaman ona da bakmak önemli şeylerden bir tanesi. Videonun sonuna geldim aslında. Hepimizin o yüksek gerçeklikle bağ kurabileceğimiz doğru niyetlere erişebilmemiz temennisiyle olsun. Eğer bu tip videoların daha çok gelmesini istiyorsan, bu kısmı söylemek biraz garip gelse de bana, gerçekten hem beni motive etmek için, hem bu videoların devamlılığının gelebilmesi için, hem orada olduğunu hissedebilmem için kanalı takip edip, videoyu beğenip, hatta bir de bana yorum yaparsan gerçekten beni çok mutlu etmiş olacaksın.
Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Namaste.